Aziz milletim merhabalar, saygılar, selamlar. Tüm Türkiye'ye yürek dolusu, kucak dolusu saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kısa bir video paylaşacağım. Yıllardır bizlere ışık kapatıp açmamızı söyleyenler, tencere tava çalmamızı söyleyenler, bize bunları dikte edenler, şu katmerli, dolamalı, beceriksiz siyasetçiler. Bu millet sizi artık istemiyor kardeşim. Gidiniz. Siyaseti meslek edinen sözde siyasetçiler. Bıktık sizden. Gidin. İstemiyoruz sizi. Gidiniz. Bırakın millet nefes alsın. Biz tencere tava çalmaktan, ışık kapatıp açmaktan yorulduk kardeşim.